Bizim için belki de sizin için de bir ilkti.
Avrupa Bayanlar Golf Turnuvası'na geçiş şansı sağlayan Let Access Open'in Türkiye ayağı Antalya'da yapılıyor.
Dünyanın dört bir yanından gelen amatör golfçüler Antalya'da buluştu. Avrupa Kadınlar Golf Turnuvası'na geçiş şansı sağlayan Let Access Open'ın Türkiye ayağı Belek'te düzenleniyor. Turnuvaya 21 ülkeden 80 golfçü katılıyor. Sporculardan 11'i Türk.
Çok yani rekabetçi ve zor bir ortamı olan bir turnuva bu. Bunu benim buraya getirmemin sebebi federasyonun yetiştirdiği golfçülerimiz var. Onların önünü açmak için yaptık.
Golfçülerin hedefi Tiger Woods gibi başarılı olmak.
Hedefim Tiger Woods gibi bir efsane olmak. Öldükten sonra da ismimden söz ettirmek. Ama tabii bunun için önce iyi turnuva kazanmam <laughs> gerekiyor. Bu turnuvanın da benim için büyük bir şans olacağını düşünüyorum kendimi göstermek açısından.
30 Kasım'da düzenlenecek turnuvada ilk 5'e giren golfçüler profesyonelliğe ilk adım atacak ve Avrupa'da mücadele edecek.